Full doldurdular ve gerçekten büyük bir destekle Fenerbahçe maça başladı. Bu da önemli bir nottur.
Nasıl buldun Serdar abi takımı? Maçı.
Pozitif yönlerden başlayalım. <clears throat> Daha sonra eksi eleştirilerimizi nasıl yaparız? Üç tane gol attı Fenerbahçe. Archie Brown'un son dakikada kaçırdığı bir tane var. Dört. İlk yarıda bir tane Talisca penaltı kaçırdı neredeyse. Penaltı noktasının hemen yanından bomboş vurdu. En-Nesyri'nin getirdiği topta. Bugün En-Nesyri'nin iki asistini yediler yani arkadaşları. Ee, Archie Brown'un kaçırdığı, Talisca'nın kaçırdığı, Oğuz'un da iyi bir vuruşu var bloklanan.
O da kanat hata.
Ee, dolayısıyla üçte öyle altı tane iyi pozisyon buldu Fenerbahçe. altı pozisyon buldu. Rakibe de bir pozisyon verdi. Can Keleş'in çatal tabir edilen noktadan dönen şutu vardı. Ee, ilk yarı rakibi neredeyse ceza sahasına hiç sokmadan bir bir oldu maç. Ee, ikinci yarıda rakip biraz daha ceza sahasına girdi. Atak da yaptılar. Buna Fenerbahçe de izin verdi iki birden sonra ama e, istedi daha doğrusu bunu arkada boş olanları bulayım diye. Onları değerlendiremediler. Pozitif yanlar var, negatif yanlar var. Tek tek konuşuruz. Ben Kocaelispor'a bunca yıl sonra döndük, döndükleri Süper Lig'de başarılar diliyorum. Onlar gibi futbolu kentlerinin seyircisi olan, e, İstanbul'a yakınlığı nedeniyle transfer konusunda e, zorlanmayacak olan e, Kocaelispor'a da hoş geldin demek istiyorum. üçte sıfır yaptılar ama e, Trabzon ve Fener'le oynadılar. E, ikinci maçları da Samsun'daydı. Dolayısıyla geçen senenin ilk yani dört büyükler ve geçen senenin de hani üçüncüsüyle oynamış oldular.
Bugün de ilk gollerini attılar.
Ee, dolayısıyla şeyleri de, Selçuk İnan iyi bir hoca. Petkovic çok değerli bir oyuncu. Bugün nasıl dokuz numaracılık yapılır? Benim biraz sonra Fener'e örnek göstereceğim. Eksikliğini gördüğüm dokuz numaracılık nasıl yapılır gösteriyor. Belki transferin son dönemlerinde bir tane daha böyle santrafor arkasında gole gidebilecek bir oyuncuya ihtiyaçları var gibi gözüküyor. Bir de sağ beklerini beğenmedim. Onun dışında iyi bir takım kurmuşlar. Süper Lig'e hoş geldin diyorum Kocaelispor'a da. Fenerbahçe açısından kesinlikle altını çizmem gereken şey, nasıl, neden olduğunu bilmiyorum ama Fenerbahçe seyircisi bu seneye iyi başladı. Yani birazcık herhalde bu saçma sapan e, seçim gündeminden, manasız e, camia içi tartışmalarından yorulmuş olacaklar ki tribünlere iyi döndüler. Bu çok önemli bir gelişme. E, bir de sadece hani böyle e, kale arkaları değil, sosyete tabir edilen tribünlerin de maçta dahil oluşunu görmek iyi bir şey.
Maçın adamı kim?
Çağlar'la Talisca. Ama üç golde de Oğuz var. Üçünde de var. İlk golde, ilk golde dönen topu sol tarafa aktaran, e, Çağlar'a aktaran Oğuz.
Bir, bir.
İkinci golde İsmail'e veren, İsmail'in şutundan sonra Jhon Duran'ın önünde kalıyor top. O İsmail'e şut pozisyonu yaratıp pası çıkaran Oğuz. Üçüncü golde asist, doğrudan asist yapıyor. Üç golde de Oğuz var. O da beğendim. Oğuz'u da beğendim.
Kimi seçtin? Bir oyun var.
Pozitif, pozitif ayrımcılık yapıp Çağlar'ı seçiyorum.
Çağlar. Hocam.
Bir Çağlar, iki Oğuz, üç Skriniar, dört Talisca.
Hı hı. Bir Çağlar, Çağlar, Çağlar. Ben de Talisca diyeyim.
İsmail'e de bir parantez açalım. İsmail de uzun zaman sonra doksan dakika oynadı. Ee, ilk yarı biraz sarsak başladı ama yani yirminci dakikadan sonra falan bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi.
Maçın hakemiyle ilgili e,